Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuz şu şekilde. El, ikinizin ellerinizi bantlayacağız, ayaklarınızı bantlayacağız. Bu şekilde ayakta. E, o çekmece, abur cubur çekmecemizi e, o şekilde hızlı gidip en çok abur cubur alıp buraya getiren kazanmış olacak. Onun bantını ben kendim açacağım.
Elimizi, elimizi bantlayacağız.
Evet evet. Eliniz ve ayağınız bantlı olacak.
Seferde
İlk yani en çok dolduran o kazanacak.
Ha, yapabildiğimiz kadar.
Evet. O kazanacak ve kazananı ben çözeceğim. Kazanmayan kendi çabasıyla banttan kurtulmaya çalışacak.
O zaman Asya kaybetti.
arkadaşlar ben yalnız bugün bayağı bir hastayım.
Anne ama benimkini iyice yap.
Asya da bugün biraz hasta gibi, evet.
Evet, iki dakika önce, iki dakika değil de yani bir saat önce havuzdan çıktım.
Havuza girdik. Daha yeni temizlendi ve bugün açıldı.
Donuyorum bir de, klima derin dondurucu gibi.
Ama şöyle bir ayrıntı vereyim size.
Klordan.
Ellerinizi önden bağlamayacağım.
Ama anne o zaman nasıl alalım?
Ama şöyle, neden neden öyle bantlamayacağım?
Ağzımızla
Neden ama? Eğer ellerinizi önden önden bağlarsam, bantlarsam onu dişinizle ısırabilirsiniz. E nasıl yapacağız?
biz kendimiz mi çözmeye çalışıyoruz?
Ama anne
Ha?
Kaybeden kendi çözecek.
tam da arkamızı imkansız açmamız.
Oo, bu çok zor.
İmkansız. Orada biraz
Yok, birbirinize sürterseniz olur.
Evet.
Yani kendi elini, iki elini birbirine sürtersen olur.
Şöyle yaparım.
O da yani zorlaştırmamız lazım Asya. Şimdi bantı, bantı alalım mı şimdi?
Bana biraz daha sıkı yapar.
İkinizi de sıkı yapacağım.
Şimdi ilk Asya'yı böyle yapayım.
İki tane çıkarttık yeter diyor.
İlk sen Asya'yı bantla, seni de ben bantlarım.
Açın açın.
Ada fark etmez. Açılmış açılmamış fark etmez.
Gel. Kalk ayağa.
Ha ilk sen.
İlk neresini bağlayayım? İlk ayağını bağla.
İlk ayağından başla.
Ay ters giymişim.
O ayakkabını çıkar Asya.
Ters giymişim.
Pantufu çıkar. Tamam, çıkar onu.
Benimkini duruyor.
Benim giydiğime bakın. Biri büyük, biri küçük bir de.
Bir şey olmaz.
Bantlardan da nefret ediyorum böyle olmasından ya.
Işık aşkım çekti. Ay benim şimdi bir yerlerim var kaşındı.
Ada biraz aşağıdan bantla, onun bacağı acıyor.
Arkadaşlar nerede? Ah.
Tam ayak bileğinden bantla. Asya biraz canın acıyacak ama.
Yok bir şey yok. Heh.
Çünkü bizi izleyenler böyle challenge'ları çok istiyorlar. O yüzden biz de yapmak zorundayız.
Evet arkadaşlar. Siz yorumları zaten yapıyorsunuz şeyden kurtulma diye.
Kurtulmalı.
Evet.
Birisini elime.
Banttan kurtulmalı istiyorlar. Bu şekilde biz de
Tamam yeter. Ben bana çok sıkmasın çünkü ben zaten küçük olduğum için benim mücadelemle
oynayacağız.
Arkana geçeyim.
Tamam, şimdi ellerini arkadan, saçı
böyle geçiyor.
Arkana git.
saçı girmesin araya.
Ay ay.
Ada saçına dikkat et. Asya saçını ver, getir öne.
Bu ses neydi be?
Yukarıdan çocuk ağlıyor. Sen bantla.
Ama biraz kaldır şey. Biraz elini böyle kaldır. Bence Asya bu şekilde zorlanacak. Elini öyle yapmış.
Biraz yukarıdan bantlasaydın. Neyse tamam hadi.
Bir şey olmaz, yaparım. Ya ne yaptın Asya? İyileştirir misin?
Heh, biraz yukarıdan.
Burada. Bırak.
Tamam.
Bantla. Asya yapıştırır mısın?
Asya elini birleştir.
Yapıştıramıyor ama zor.
Elini böyle bağdaş kursun. Böyle yaparsan.
Ama arkadan zor oluyor. Yavaş yavaş yavaş. Acaba önden mi bantlasaydık ya?
Önden başlayalım.
Önden bantlayalım. Hayır hayır, zor olur. Düşerse falan burnunu kırar. Boş ver, vazgeçtim. Arkadaşlar vazgeçtim. O şekilde çok zor olur.
Ah!
Düşerse falan çok kötü sonuçlar doğurabilir.
Doğru.
Onu iptal et, o bitti.
Ay beynim, şu boyun bir zorluyor.
Önünden gelebilir.
Sen hastalandın. Bugün Asya havuza girdi. Bir de tam güneş varken girdin. Güneş tepene geçti. Güneş kremini sürmedin vücuduna.
Güneş kremi.
Vücudu komple yandı. Şu an yatıyor, şey yanıyor, cildi hep yanıyor.
Ben ilk başta girmedim, sonra girme kararı.
Şimdi hem halsiz hem başı ağrıyor.
Ben tam gölgede girdim.
Evet.
Ada zaten ilk başta değil.
Ama madem buradan bantlayacaksın, sıkı bantla.
Ada, Ada, ooo!
Ne oldu? Ne oldu?
Hayret bir şey.
Tamam, yeter, yeter.
Şuramı şey yapsana biraz.
Şurama, aa.
Heh, başladık. Dakika bir gol bir.
Ay tamam.
Şimdi annem beni yapacak.
Arkadaşlar siz bir, bir birkaç saniye bekleyin, ben hemen bantlayıp geliyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, adayı da bantladım. Şimdi şuraya iki tane sehpa koyalım. Şu sehpalardan getirdiğiniz abur cuburları şuraya
Dikkat et benim ayağım.
koyarsınız.
Benim ayak kemiğim acıtıyor ya.
Biraz geriye git Asya istersen.
İki hani şurada kemik olur ya.
Şunu da alayım.
Ben arkadaşlar bir tiyo buldum.
Şimdi bunu şöyle dursun. Heh. Geçin bakayım oraya.
Dur tam yanına geçelim.
Geç sen de önüne.
Tam yerine geçelim.
Hayır, sen de geç arkasına.
Aynı anda başlayacağız değil mi?
Aynı anda. Hazır mısınız kızlar? O zaman üç, iki, bir, başlayın.
Çok zor.
<laughs> Asya hızlı geldin Asya. Ay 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 ay. Dikkat et, dikkat et. Kalk kalk Asya kalk. Kalk kalk kalk. Dikkat et. Açın çekmeceyi.
Ama e, bir tane
Bence ayakta yapın. Sonra kalkamazsınız. Çıkar, sofraları çıkarın. Ama sen niye çarpıp duruyorsun? Kalk, ayağa kalkın. Götüremezsiniz öyle. Sofrayı koy oraya. Heh. Şimdi istediğinizi seçin.
birer tane götüreceğiz ama ikişer ikişer değil. Hile olur.
Koş. Koş koş koş. Dikkat et Asya. Al.
İki tane değil dedik.
Sen de alsaydın iki tane.
Ama ben de hile olur dedim.
Git git git. Asya zıplaman lazım. Kalk hadi Asya kalk. Kalk hadi.
Ben bir al al.
Hah, gel gel. Ne oldu? <laughs> Gel gel Asya. Ay ya zıplayın biraz ya.
Ay.
O çuval oyunu gibi düşünün.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Ay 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 anne.
Asya Ada alıyor Asya.
Şunu alacağım.
Tamam al.
Şunu. Ve ne alayım?
Asya sen de çabuk çabuk çabuk.
Ay.
Çabuk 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 çabuk. Al al istediğini al. Bence seçmece yapma Asya. Rastgele al. Git hadi. Ay ne oldu? Ne oluyor ya? <laughs> Git git git. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok zor değil mi böyle?
Anne başım çok kötü ağrıyor.
Zıpladığın için.
Benim yok.
Pes etmek istersen pes edersin ama kaybedersin.
Arkadaşlar benim şuradaki kemiklerim birbirine değdiği için çok kötü acıyor.
Pes değil tabii ki de.
Evet. Ama Asya böyle sürünerek yapamazsın.
Ay kalkamıyor anne. Dur belki ben nasıl kalkacağım biliyorum.
Hadi kalk. Heh, öyle tutun kalk. Hadi bak Ada alıyor.
Peki ne zaman bitecek bu savaş?
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Burada ben süre tuttum, ben söyleyeceğim size. Hadi bakalım. Al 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 al. Al. Heh, tamam git hadi. Hadi hop bir de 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 hop bir de. Düşme Asya. Gel gel.
Ay biraz.
Gel Asya. <laughs>
Ay benim.
Çok zormuş ya, ben kolay sandım.
Boynum.
Ya bugün havuzda sen ne yaptın kendine ya? Keşke girmeseydin.
Beynim zorluyor.
Gireceğim gireceğim diye tuttum.
Neyse son bir tur atın yeter. Ama Asya yapamıyor, hasta, yazık.
Benim de bacaklarım burada kırıldı kırılacak kemiklerim.
Asya pes etmek istersen sen dur, Ada yapsın. Asya hasta bugün. Hadi gelin. Asya sen otur.
Tamam son bir tur daha bir o, mücadele.
Sen, tam son bir tur daha oyna. Sonra sen kendin banttan kurtulmaya çalış.
dört, beş, altı, yedi.
Gel sayma, gel sayma şimdiden. Gel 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 gel. Asya sürekli düşüyorsun ya. Bir yerini kıracaksın.
Tut lütfen.
Kalk. Kalk hadi.
Tamam.
Hı, hadi. Hadi çabuk al Asya, bari fazla al da. Bu son tura da.
Asya beni kazanacak kesin.
Neden?
Asya kazanacak. on tane var onun.
E, sen de al. Ağzında tutamazsın.
Niye?
Hayır, ağzında tutamazsın.
Oo.
Hayır. Aha düştü o, düştü düştü. Kalk hadi, kalk çabuk. Kalk.
Hayır, ben kazanmalıyım.
Alamazsın da başka elinde yer yok. Asya bekle sen orada dinlen. Kalk o kadar ya onun. Adanın nasibini zorlayışını izliyorsunuz arkadaşlar.
Alacağım kendimi.
Kalk. Ada daha fazla alamazsın. Elin doldu ya.
Aa, anne.
Kalk hadi tamam kalk. Kalk. Dur geliyorum dur.
İyi misin? Burada düşürürsen alamazsın ona göre.
Pardon.
Heh, tamam.
Ama onlar da yani kayıyor.
Yok o tamam, o bir şey olmaz.
Hı.
Evet arkadaşlar, yarışmamız bitti. Şimdi sayıya geçiyoruz.
Tamam, ikinci saat.
Heh.
Sayım sayım var sayım. Şimdi önce Asya'nın sayalım.
Başım ağrıdı. Ay.
Bir, iki, dur.
Şey düştü. Bir Koyayım ben.
Şurada mı sayalım? Dur. iki, ay düşürüyorum ya.
O kenara koy anne.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Aa, Asya'nın Asya'nın on üç tane var.
Aslında Asya atıp da çekti. Küçük küçük kaldı.
Asya'nın on üç tane var. Ada bir, şöyle yere atayım ben. bir,
Arkadaşlar hasta olmasaydım ben götürürdüm çekmece.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aa!
On dört.
Asya'nın kaç taneydi?
On üç. Bir farklı.
on üç müydü senin?
Bir tur daha yapalım mı? Bir tur daha yapalım.
Yok, Asya yapamaz, hasta.
Üzüldüm ama.
Asya senin, ben Asya'nın on beş mi saydım ben?
On.
on üç mü? Asya sen kaybettin. Şimdi senin banttan kurtulmanı izleyeceğiz.
On üç.
Şimdi Asya'nın banttan kurtulmasını izleyeceğiz.
Tabii ki de bebek şart.
Bebek işi.
On, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet.
Bir sayıyla kaybettin ya Asya. O kadar da mücadele ettin. Tüh.
Ben de kendim.
Keşke biraz daha fazla al. Sen de kurtul. Keşke biraz daha alsaydın Asya abur cubur.
Arkadaşlar ama hasta olmasam çekmeceyi götürürdüm.
Evet, Asya çok hasta arkadaşlar. Hasta olmasaydın sen kesin çekmeceyi boşaltırdın. Neyse, ben ödül olarak ikinize de bonibon veriyorum. Yiyebilirsiniz. Buradan istediğiniz abur cuburu yiyebilirsiniz. Ben fazla abur cubur vermiyorum.
Arkadaşlar bu arada portakallı oraya da var.
Ben fazla abur cubur vermiyorum onlara. Ama bu gece yiyebilirler, hak etti. Oreo nerede?
Aslında
Şu portakallı Oreo var arkadaşlar. Yurt dışından geldi bunlar. Bakın.
Anne sen de çok kalın yapmışsın ha benim.
Burada da gül yapraklı lokum var. Ama bu benim.
Ama
Bunu onlar yemiyor. Şöyle. Bu full gül var burada. Gül yaprakları var.
bakayım.
Bunu yemedin değil mi sen? İçinde lokum var. Etrafında sadece gül yaprakları var. Sadece gül yaprakları. İlk başta ağzına aldığında biraz yavan geliyor ama sonra tatlı oluyor.
ya
Anne benimki çok kalın.
Asya saçına yapıştı hep.
ya
Niye çözemiyorsunuz?
Çok kalın yaptım.
Asya bebek işi dedin sen, ne oldu?
İşte
Saçlarına yapıştı, saçlarına. Sen bacağındakini nasıl kurtulacaksın?
Evet.
Aa!
Aa, hep yapıştı saçına. Bacağında tüyler var ya, onlar kopacak ha.
Abo.
Ya onu diyorum, nasıl yapacaksın?
Anne, anne.
Ne oldu?
Anne sen çok şey yapmışsın.
Bacağım. Bacağım. Anne, anne.
Ada bir tık yardım et birazcık. Saçı koptu. Yavaş yavaş. Ada yukarıdan aşağıya çek ha. Tut saçını da tut. Hı.
Diş parasını sen vereceksin.
Aa, çok az kaldı.
Az kaldı, az kaldı. Heh. Ada sen niye açamıyorsun?
Ben çok kalın yaptım benimkini.
Evet ben çok kalın yaptım. Heh. Hadi Asya'cığım.
Çok acıyor.
Ada çok zorlandın ya.
Makas, lütfen makas ya.
Veremem ama sen kaybettin. Tamam ben, tamam ben şöyle şöyle çekiyorum, tamam. Yok yok, kendisi çıkarsın da. Kaldır bacağını. Önce yönünü bul.
İşte önce yönünü bulmaya çalışıyorum. Yönü yok.
Dur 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 dur.
Lütfen şunun dişini de kopar.
Asya dur. Bende de diş kalmadı yani koparta koparta.
Bıçak getir istersen. Heh, tamam al Asya.
İlk kurtulan kazanır.
Asya bacağın kızarmış. Bileklerin kızarmış Asya.
Hayır ama sayılmaz ki benim yönüm yok.
Tamam sen yap, sen yap, ben seni çekmiyorum, sen yap. Adanın bitmek üzere. Asya'nın da bitmek üzere de. Asya hasta olduğu için biraz canı sıkkın. Şuraya bak, şimdi dükkana döndü burası, bakkala döndü.
Gerçekten. Bacakta kıl olmasa bile deri hani böyle kalkıyor ya, o acıtıyor.
Evet acıyor. Heh.
Bitti.
İndir bak. Aferin sana Asya. Ay iyi misin? Ben şimdi sana ilaç vereceğim, dur. Bakayım Ada.
Benim şu atıştırmaktan en sevdiğim şu.
Tamam, onu istediğinizi yiyebilirsiniz. Asya'cığım iyi misin? Ben şimdi sana ilaç vereceğim. Arkadaşlar Asya çok hasta, onunla ilgilenmem gerekiyor. Umarım bu videomuzu çok beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı her zaman önemsiyoruz.
Bant bant değil.
Her zaman yorumlarınızı, isteklerinizi yapmaya çalışıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı sakın unutmayın.
Asya içinde
Ve like'ları unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.